Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 12. sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryo 1 ve senaryo 2 örnek soruların çözümünü gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak senaryo 1'den başlıyoruz. Birinci sorumuz, bu benzetmeden hareketle tasavvufi düşüncede insandan beklenen davranışı açıklayınız. Önce tasavvuf nedir? Bir onun üzerine duralım. Tasavvuf kişinin ahlaki anlamda olgunlaşmasını hedefleyen, Hz. Muhammed zamanında yaşanan İslam dininin esaslarını yaşamayı amaçlayan bir ilim dalıdır. Hz. Muhammed'in vefatından yaklaşık olarak 30-40 yıl sonra insanlar artık dinin temel esaslarından, hakiki İslam dininden uzaklaşmaya başlamışlar ve dünya malına düşkünlükleri artmaya başlamıştır. Bu durumdan bazı insanlar, bazı Müslümanlar rahatsız olmuş ve zühd hayatı yaşamaya başlamışlardır. Yani artık dünya malından el etek çekerek kendilerini inanca vermişler ve bu tarz bir yaşam sürmüşlerdir. O insanların ortaya koymuş olduğu bu zühd yaşamından itibaren de artık tasavvufi düşünce oluşmaya başlamıştır. Ve zamanla günümüzdeki tasavvufi düşünce sistematik hale gelerek varlığını günümüze kadar ulaştırmıştır. Meşhur mutasavvıflardan olan Mevlana, mutasavvıf demek tasavvuf alanında kendisini geliştirmiş kişi demektir. Mevlana insandaki kötü huy ve davranışlar ile yol kenarında biten dikenler arasında bir benzerlik kurar. Buna göre yol kenarında biten dikenler gün geçtikçe büyüyüp insanları rahatsız ettiği için sökülüp atılmalıdır. Dikenlerle kötü huy ve davranışlar arasında benzerlik kurulmuştur. İnsanların tıpkı dikenlerden kurtulması gerektiği gibi kötü huy ve düşüncelerden de kurtulması gerektiğini vurgular. Tasavvufi düşünce de işte insanın güzel ahlak sahibi olarak yaşamasını hedeflediği için insanın kendindeki kötü huy ve davranışlarının farkına vararak onları düzeltmesini ister. Yani insan ahlakını güzelleştirerek hem kendine hem de çevresine faydalı olmasını hedefler. Evet, dikenlerle kötü huy ve davranışlar arasında benzerlik kurulmuştur. İnsanların tıpkı dikenlerden kurtulması gerektiği gibi kötü huy ve düşüncelerden de kurtulması gerektiği vurgulanır. Tasavvufi düşünce de insanın güzel ahlak sahibi olarak yaşamasını hedeflediği için insanın kendisindeki kötü huy ve davranışlarının Davranışlarının farkına vararak onları düzeltmesini ister. Yani insan ahlakını güzelleştirerek hem kendine hem de çevresine faydalı olmalıdır. Evet, bu bizim birinci sorumuzun cevabı. Bu özelliklerinden üçünü yazınız. Tasavvufun kaynağını Kur'an-ı Kerim ve Hz. Muhammed'in sünneti olduğunu kabul eden Mevleviliğin birkaç özelliği vardır. Bir kere Mevlevilikte hizmet esastır. Mevlevilikte hizmet esastır. Zaten bu konuda çok güzel bir sözleri vardır. Halka hizmet, hakka hizmettir derler. Yani insanlara hizmet eden kişi aslında Allah'a hizmet etmiş olur. Çile ve sema önemli bir yere sahiptir. Yani çile derken kendisini dünya nimetlerinden arındırması, dünyayı düşkünlükten kurtarması, sema derken de Mevleviliğin kendisine ait olan bu ibadet demeyelim de ritüeli ifade eder. İnsanın manevi ve ahlaki yönden yüceltilmesine önem verir. Bu bizim üçüncü özelliğimiz. İnsanın manevi ve ahlaki yönden yüceltilmesine önem verir. Bir de ekstra madde yazalım. Dil, din, milliyet, zenginlik gibi ayrımlar yapılmadan bütün insanların sevilmesi esastır. Dil, din, milliyet yani ırk, zenginlik gibi ayrımlar olmadan bütün insanlar sevilmelidir. Bu konuda da Mevlana Celaleddin Rumi'nin çok güzel bir sözü var. Gel ne olursan ol, gel yine de gel der. Bu da Mevlana Celaleddin Rumi'nin insanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan bütün insanlara karşı sevgi beslediğini ifade eden bir sözüdür.
Üçüncü sorumuz, bu bilgiler tasavvufi yorumlardan hangisine aittir? Kurucusu ile birlikte yazınız. Fethül Rabbani, tarikatın kurucusu kabul edilen alemin önemli kitaplarından biridir. Zaten Fethül Rabbani dediğimiz zaman bizim aklımıza Abdülkadir Geylani gelmesi gerekiyor. Abdülkadir Geylani. Müntesibi olan alimlerin gayretiyle İslam dünyasında pek çok yaygın bir tasavvufi yorumdur. Haramdan sakınmak, azmi arttırmak ve nimete saygı göstermek bu tasavvufi yorumun 5 temel kuralından bazılarıdır. Zaten Abdülkadir Geylani dedik, yani Kadirilik. Kurucusu da tekrar ifade edelim. Abdülkadir Geylani. Günümüzde artık Kadiriliğin izi hafif hafif silinmiştir. Çok az mensubu vardır. O da artık Anadolu coğrafyasında çok az mensubu vardır. Dördüncü sorumuz, Alevilik Bektaşilik geleneğinde cemler yapılış zamanı ve amacına göre çeşitli adlarla anılırlar. Cem dediğimiz Alevi Bektaşi geleneğine mensup olan insanların bir araya gelerek çeşitli ibadetleri yapmış oldukları bir etkinlik diyelim ya da cemaatle birlikte yapmış oldukları bir ibadet diyelim. Bu cemlerden birinde Araf suresinin 172. ayetinde geçen ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna evet şahit olduk ki Rabbimizsin cevabı verilir. Zaten burada direkt cevap diyoruz, yani ikrar cemi. Metinde geçen cevabın Alevilik Bektaşilik geleneğinde ne anlamı geldiğini açıklayınız. Talibin yani öğrencinin pire verdiği bu ikrar, yani orada bulunan alime verdiği bu ikrar Hazreti Muhammed'e dolayısıyla Allah'a verilmiş kabul edilir. Bu durum el ele el hakka şeklinde ifade edilir. Yani hep beraber birlikte olarak Allah'a ulaşabiliriz tarzında bir anlamı ifade eder. Talibin yani öğrencinin pire verdiği bu ikrar Hazreti Muhammed'e dolayısıyla Allah'a verilmiş kabul edilir. Bu durum el ele, el ele, el hakka şeklinde ifade edilir. Yani pire verdiği cevap el ele, Hazreti Muhammed'e dolayısıyla Allah'a verilmiş olması şeklinde kabul edilmesi de el hakkıyı ifade eder.
Beşinci sorumuz, burada bahsedilen ahlaki ölçülere uyulmamasının kişinin hayatına etkisini açıklayınız. İslam dininde kazancın harcanmasına ilişkin bazı ahlaki ölçüler belirlenmiştir. Bunlardan ikisi Furkan Suresi 67. ayette şu şekilde açıklanmıştır. Yine o iyi kullar harcama yaptıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik ederler. Harcamaları bu ikisi arasında makul bir dengeye göre olur. Yani ölçülü olur. İnsanların kazancını israf etmeden ve cimrilik yapmadan ölçülü bir biçimde harcamalıdır. Eğer buna uymazsa ve israf ederse belli bir zaman sonra ekonomik gücünü kaybedecek ve darlığa düşecektir. Gerektiği gibi harcamadığında da cimrilik yapmış olacaktır. Her iki durumda da kişi çevresiyle sorunlar yaşayacak ve duygusal olarak olumsuz etkilenecektir. Ayeti gibi davranırsa bu olumsuzluklar olmayacaktır. Yani kişi hem cimrilik hem de savurganlık yapmayıp arasında bir yol tercih ederse ayete uygun bir şekilde davranmış olur. Bu da kişinin hayatında olumsuzluklar yaşamasını engeller. Tabii bu ekonomik anlamdaki olumsuzluklardan bahsediyoruz. Evet, insanlar kazancını ölçülü tüketmelidir. Ölçülü tüketmelidir. Eğer buna uymazsa ve israf ederse ekonomik gücü yok olur, ekonomik gücünü kaybeder ve darlığa düşer. Gerektiği gibi harcamadığında da cimrilik yapmış olur. Cimrilik İslam dini tarafından yasaklanmıştır. Yani bir insanın İslam dinine göre cimri olmaması, sahip olmuş olduğu malı muhtaç insanlarla paylaşması gerekir. Her iki durumda da kişi çevresiyle sorunlar yaşayacak ve duygusal olarak olumsuz etkilenecektir. İşte bu ayet bunların engellenmesini sağlar. Şimdi biz burada çevresiyle sorunlar yaşayacak ve duygusal olarak olumsuz etkilenecektir diyoruz ama düz bir şekilde düşündüğümüz zaman bu nasıl olur diye sorabiliriz. Bunun cevabı şudur. Eğer bir kişi sahip olmuş olduğu malı savurursa insanlara muhtaç duruma düşer. Ya düşünün, zenginsiniz, malınız mülkünüz var. Kendi kendinize rahat bir şekilde geçinebiliyorsunuz ama savurganlık yaptığınız için başkalarına muhtaç duruma düşersiniz. Bu insanlar tarafından tabii ki de bir alay konusu olabilir, bir dalga konusu olabilir. İnsanlar size acıyarak bakar, İşte farklı şekilde davranabilirler. Bu da insanların tabii ki de olumsuz etkilenmesine, psikolojik anlamda çökmesine sebebiyet verir.
Cimrilikte de şu vardır. Kişinin eğer gerçekten malı mülkü varsa ama bunları insanlarla paylaşmıyorsa çevresi tarafından o kişiler çok fazla sevilmez. Aranıp sorulmaz. İşte onlarla çok fazla muhabbet edilmez. Akrabalık ilişkileri bile kurulmaz. Komşuluk ilişkileri kurulmaz. Arkadaşlık ilişkileri kurulmaz. Yani insanlar o kişilerden uzaklaşmaya başlar. Bu da kişinin yine çevresiyle sorunlar yaşamasına ve psikolojik anlamda kendisini olumsuz hissetmesine sebebiyet verebilir. Evet, 12. sınıf senaryo 1 çekimlerimizin sonuna geldik. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu arkadaşlarımıza paylaşmayı unutmuyoruz.